Evet değerli arkadaşlar, Kamerun'dayız şu anda. Afrika kısmındayız. Sizlere çekirge yiyen gençlerden kısaca. Oo, good, very very good. Seni de çekeceğim kara olan, seni de. Afiyet olsun. Boğazına dursun. Allah ne diyeyim seni. Ya, ya good. Elhamdülillah diyorlar bir de çekirge yiyince. Evet, şu anda kızarmış çekirgelerle sizlere sabaha kadar toplanan çekirgelerin harmanlanıp bunlar sıvı yağ ile kızartılıp tıpkı hamsi yapılışı gibi, tabi una batırılmıyor, mısır ununa da batırılmıyor, sade. Okey, yi bakayım yavrum, yi. Fut fut fut. Hadi bakayım. Bacağının neyini yol ha. Oo. Good.
Good, good, good.
Ana. Anam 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 anam. Evet, akşamdan toplanan çekirgeler işte bugünkü haliyle kahvaltılıklarına hazır durumdalar. Evet. Bacağı elinde kaldı. Bacağı elinde. Aha aha, bacağını dayı. Ha, good.
Good, good.
Oo. Babayın, anayın, onası. Evet, bir koli de burada var. Bir koli çekirge de burada var şu anda. Üf, kokuyor. İğrenç oğlum, iğrenç. Allah belanızı verin. Tüh.
Good. <laughs> Good, good.
Good. No good. No good Türkiye. No sibon no.
Oh, good, yeah.
Valla. Good eh.
Yes.
Oh, bon appetit.
Merci.
<laughs> Good, good. Ça va bien? Comment ça va?
Ça va bien, ça va bien.
Hey. Toi Muslim?
Non, non, non.
No Muslim.
Christian.
Hristiyan.
Oui.
Okey, okey. Hele normal Müslüman yemez bunu. Allah sizin canınızı alsın. Hadi köpekler. Tamam.
Tamam, tamam.
Evet, şu anda Kamerun'da sizlerle çekirge yiyen gençleri kısaca görüntüledim. Bunların yanında fazla durmak istemiyorum. Kaçan kurtulur. Okey. Bye bye.
Ok.
<laughs>
Hein? <laughs>